Plakalar ne zaman değişti? Ha, değişti. Yani kimin kimin çıkar ki farklı bir
Gelin kurban. Ne yapalım kuzum, ne yapalım? <laughs> Anan öyle yavrum, anan öyle. <laughs> Oy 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 oy. Oy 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 Engin'im oy. Oy Engin'im oy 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 oy. Kurban ola baba ne o? Kurban ola baba ne o? Anan öyle yavrularım. İloşum. İloşum kurban iloşum. Oy oy oy. Bu da benim güzel gelinim. Kurban Ayşe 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 Ayşe. Ben öyle kuzularım. Oğlum, gelinim, iki de torunum. İlk depremde yavrum. İlk depremde kaybettim. <laughs> İki gündüz bir gece otuz sekiz saat enkaz altta kaldılar. <laughs> Tek tek çıkarttı götürdüler. Ana da dayandı duruyor işte orada. <laughs> Gelin gidiyor burada duruyor. Ne diyeyim oğlum ben, ne diyeyim? <laughs> Koçlar sitesi. Dükkanın üstünde oturuyorlardı. Evleri beş katlıydı. Dördü de gitti. Bitti. Evin içinde dört kişi yaşayıp dördü de gitti. Ah, depremde biz koştuk gittik arabaya, üşüdüler dedik arabayı alak gittik, ev yıkılmış. Biz çocuklar arabayı almaya gittik, evdeki oğlanla ben. Çocuklar üşüdü dedim. Dışarıya kaçtı. Telefon edik cevap vermedi ki ana telefonu yukarıda koydu kaçmışlardır. Ev gittik ki ev yıkılmış yavrum. İşte böyle. Her gün geleyim oğlum, her gün geleyim, her gün geleyim.
Günlük geleyim kuzum. Benim evim bura artık, yerim bura. Gideyim akşam yatayım diyeyim sabah ne zaman olacak gidem Çağlar beni bekliyor, Aydın beni bekliyor, oğlum beni bekliyor. <laughs> Özlüyüm, özlüyüm, özlüyüm. Gelirler diye yollar gözlüyüm. <laughs> Birisi on beşe girdiydi, biri yirmi, biri bitirdi toprağa girdiği gün yirmi ikiye girdiydi torunum. Kız torunum. <laughs> Öbür oğlan da işte yirmi, on, on beşe girdiydi. on beş içindeydi. Yedinci sınıfta okuydu. Kız da üniversite ikide okuydu. <laughs> Dur şimdi diyemiyorum.